İSKİD, sektöre değer katmak demek.
İşbirliği.
Avrupa Birliği yönergelerinin tam zamanlı takibiyle kalitemize değer katmak.
Birliktelik. Güçlü işbirliği.
Sorumluluk.
İSKİD, birlik, beraberlik ve güç demektir.
İSKİD demek dinamizm demek. İSKİD demek çalışkanlık demek. İSKİD demek on dört komisyon üç yüz yirmi altı üyesiyle sektöre hizmet demek.
Tabii ki U R G.
Sektöre değer katan yenilikler.
Dayanışma.
İSKİD sektöre hizmettir.
Ahenk.
Dayanışma.
Uyum. Buluşma noktası.
Takım ruhu.
İSKİD, birlikte hareketin bütünü geliştirmesidir.
Sinerji.
İhracata değer katmak.
Kurumsallık, işbirliğinin gücü, güven tabii ki, regülasyonların takibi, iletişim ve en önemlisi ihracat.
İSKİD, güçlerin birleşimidir.
İSKİD, ihracata değer katar.
İSKİD, sektörel güven, işbirliği ve ortak çalışma demektir.
İSKİD demek, uluslararası derneklerle işbirliği demek.
Yegane.
İSKİD, imalatçıların ortak aklıdır.
Dinamizm.
Dayanışma.
İSKİD demek sıcak bir aile demektir.
İSKİD'de birlikten güç doğar.
İSKİD kalite ve güven demek.
Birliktelik.
bin dokuz yüz doksan ikiden bugüne iklimlendirme sektörünün öncüsü İSKİD.
İSKİD, sektörün sesidir.